Gündeme geçmeden önce 3 sayın milletvekiline gündem dışı söz vereceğim. Gündem dışı ilk söz, sporda ayrımcılık ve fair play hakkında söz isteyen Muş Milletvekili Ahmet Yıldırım'a aittir. Buyurun Sayın Yıldırım. Süreniz 5 dakikadır.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Sporun ortaya çıkış felsefesi beden ve ruh sağlığı ile barış, kardeşlik ve mutluluk üzerine kuruludur. Tarihsel kesit içerisinde sporun müsabakalı dönemi bile rekabetin minimize edildiği bir dönemdir. Ancak sınıflı toplum ile birlikte bu ruh bozulmuş.
Bir saniye Sayın Yıldırım. Sayın milletvekilleri, genel kurul salonunda bir uğultu var. Hatibi sakin bir şekilde dinleme imkanı olmadığını görüyorum. Lütfen herkes yerine oturursa Sayın Hatibi dikkatli bir şekilde dinleyelim efendim. Buyurunuz Sayın Yıldırım. Sürenizi bir dakika artıracağım, merak etmeyin.
Sınıflı toplum ile birlikte spordaki barış, kardeşlik ve mutluluğa dayalı olan ruh bozulmuş, vahşi kapitalizm döneminde ise spor ruhu ve felsefesi tümüyle bağlamından koparılarak artık spor endüstrisi, futbol endüstrisi gibi kavramlarla anılmaya başlanmış. Burada akıl almaz meblağlarla sporcu transferinin edildiği bir çağa doğru gelinmiştir. Zaten özellikle milyon eurolar ve milyon dolarlarla ifade edilen transfer ücretlerinin işin içine karıştığı spor, bu saatten sonra spor olmaktan çıkmıştır. Burada ifade etmek isterim ki, Türkiye'de özellikle batılılaşan bu spor anlayışına dönük ciddi bir eğilim gelişmiş. Burada Türkiye'de başta Futbol Federasyonu olmak üzere spor kulüpleri siyasallaşmış, milliyetçiliğin bir argümanı haline dönüştürülmüştür. Son haftalarda Diyarbakır merkezli bir spor kulübü olarak Amedspor 40 yıllık tarihinden aldığı misyonla birlikte farklı adlar içerisinde anılmış olsa bile son yıldır Amedspor adıyla faaliyet yürüten kulübümüz ciddi bir ırkçılık ve milliyetçilik dalgası ile saldırı altına alınmış. Futbol Federasyonu ise bunları görmezden gelerek Amedspor'un sporun çıkış felsefesi ve ruhu olan barış, kardeşlik ve fair play'e sahip çıkan kimliğine dönük akıl almaz müeyyideler uygulamaya başlamıştır.
Burada Amedspor'un bilinmelidir ki 1500'ün üzerinde lisanslı sporcusu ve kadın futboldan engelli basketbola, bridge'den bütün amatör branşlara kadar 1500 lisanslı sporcusuyla Fenerbahçe'den sonra en fazla lisanslı sporcuya sahip olan ve sporun amatör ruhunu korumaya çalışan bir kulüptür. 4 yıldır 2. Lig'de mücadele eden Amedspor'un futbol takımı gittiği deplasmanlarda da ev sahipliği yaptığı bütün kulüplere de ev sahipliğinin kardeşliğinden, kadirşinaslığından asla taviz vermemiştir. Amedspor öz yeterlilik anlayışı içerisinde tesisleşmeye ve altyapıya önem vermiş, kendi klasmanındaki en mütevazi bütçe ile sportif başarılarını da sürekli yükselterek bu yıl Türkiye Kupası, Ziraat Türkiye Kupası'nda ülkemizin ilk 8 takımından biri olmuştur. Tamamı Süper Lig içerisinde olan bu 8 takımdan PTT 1. Lig'de hiçbir kulüp bulunmamakta. İkinci Lig'in tek takımı ise Amedspor olmuştur. Amedspor altyapıya verdiği önem, çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceğine dönük yaptığı bu yatırım ile deyim yerindeyse sporun bağlamından koparıldığı bu atmosferde bir çölde vaha gibi durmuştur. Gördüğü baskılar, deplasmanlarda uğramış olduğu ırkçılıklara göz yuman Futbol Federasyonu Amedspor'un barış ve kardeşlik çığlığına ve çıkışlarına ise akıl almaz idari para cezaları ile bunun yanı sıra Futbol Federasyonu'nun saha kapatma, seyircisiz oynama ve oyuncularını cezalandırma gibi bir süreci işletmiştir. Düşünün, sosyal medyada toplumsal barışı öven ve yaşasın barış diyen bir sporcusu Türkiye futbol tarihinin en yüksek cezasına çarptırılmış ve 12 resmi müsabakadan men edilmiştir. Aynı şekilde dün vermiş olduğu Futbol Federasyonu'nun Profesyonel Disiplin Kurulu Fenerbahçe maçına, Türkiye Kupası çeyrek finalde Fenerbahçe maçına çocuklar ölmesin maça gelsin pankartıyla çıktığı için yine ceza vermekten imtina etmemiştir. Futbol Federasyonu bir akıl tutulması yaşamaktadır. Futbol Federasyonu devasa tesisleşme altyapı sorunları orta yerde dururken, sporda şiddet, doping, şike davaları orta yerde dururken maalesef işini gücünü bırakmış, öz yeterlilik üzerinden bir çıkış ve toplumsal spor anlayışını esas almaya çalışan Amedspor'u cezalandırmaya devam etmektedir.
En son çeyrek final öncesinde asla Bursa kentini temsil etmeyen ve maçtan önce Bursa'daki belli bir ırkçı güruhun 3 gün boyunca sosyal medyadan örgütlediği ırkçılığa göz yummuştur. Maçın başından sonuna kadar bütün ırkçı ve milliyetçi sloganları atan belli bir çevreyi ise görmezden gelmiştir. Bu temelde biz Futbol Federasyonu bu yaklaşımlarıyla artık eline kına...
Sayın Yıldırım, sürenizi yeniden başlatmıştım. O uğultu nedeniyle sizden kesilen süreyi. Ama sürenizi artıracağım dediğim için kendi sözüme uyuyorum, mikrofonunuzu açıyorum. Buyurun sözlerinizi tamamlayınız.
Teşekkür ederim. Söz konusu ırkçılık ve milliyetçilikle karşılaşan Amedspor, Bursaspor maçına ülkemizin dört bir yanından Konyalı, Antalyalı, Düzceli, İstanbul, Ankara, Batman, Diyarbakır, Mardin doğumlu oyuncularla maça çıkarken ilk 11'de Türkiye'nin tamamından sporcular bulunurken Bursaspor sadece 2 tane Türkiye kökenli oyuncu, Afrika, Avrupa ve Güney Amerika'dan oyuncularla çıkmış. Bunun üzerinden Amedspor'a karşı bir Türkiye'lilik geliştirme üstünlüğü taslamıştır. Biz dünyanın neresinden olursa olsun bütün sporcuların bütün ülkelerde oynayabileceği anlayışına sahip çıkma sahikiyle hareket eden Amedspor'un bu barış çığlığına, bu rol model olan kulüp anlayışına özellikle kulak verilmeli ve güç destek sunulmalıdır. Amedspor hangi müeyyidelerle karşılaşırsa karşılaşsın.
Teşekkür ederim Sayın Yıldırım. Sağ olun.